Piri Reis, dört yüz sene önce bugünküne çok yakın dünya haritasını çizen büyük coğrafyacı. Osmanlılar'da haritacılığın öncüsü oldu. Onun çizdiği iki dünya haritası veya parçası günümüze kadar gelebilmiştir. Piri Reis haritasında sadece bilinen yerleri göstermiş, bilinmeyen yerleri ise boş bırakmış, bundan ötesi malum olmadığından bu kadarı çizilmiştir diye not düşmüştür. Onun bu özelliği günümüzün haritacılığına tamamen uygun düşmekte, tarafsız gözlemler sonucu yapılmış kusursuz bir harita olduğu kanaatine vardırmaktadır. Çağlar boyunca buzlarla kaplı olan Antarktika dağlarının haritada belirgin ve son derece doğru bir şekilde gösterilmesi, haritanın harika yönlerinden birini teşkil eder. Çünkü bu dağların varlığı ancak bin dokuz yüz elli iki yılında ses yansıtıcı aletlerle keşfedilebilmiştir. Piri Reis'in bu haritaları yanında bir de Kitabül Bahriye adlı bir kitabı vardır. Genel olarak bu eser gemiciler için yazılmış bir portolano durumundadır. Yani sahilleri, adaları, limanları, tehlikeli ve kayalık yerleri anlatan bir eserdir.